Oyun zamanı.
Merhaba arkadaşlar, burada bir kutumuz var. Kapağı nerede görüyor musunuz? Aa, buradaymış. Açayım mı sence? Evet mi? Tamam. Hadi açayım. Aa, burada bir tane üst varmış. Bakın ne şirin. Aa, iki tane minnak bir ayakkabı. Aa, burada bir tane de şurup varmış. Oo, çok güzel değil mi rengi? Küçük bir de böyle lol bebek. Bir tane de müzik aletim var. Bakın ne güzel. Renkleri çok güzel. Ve bebeğimiz. Bakın saçlarının rengi ne güzel. Oo, şuna bakın. Şurada renk değiştirebilen bir bebek bu. Şimdi üstlerini giydirelim. Ayakkabısını. Önce şöyle üstünü giydirelim. Sonra şeyini koyalım. Ve